Merhaba, ben Günay Esentürk. Futbol Muhabbeti programına hoş geldiniz. Galatasaray'ın gündemini değerlendirmeye devam ediyorum. Gazetelerde çıkan haberleri sizler için değerlendirmeye her geçen gün devam edeceğim. Şimdi en önemli haberlerden bir tanesi şuydu bugün. Emre Akbaba Beşiktaş'a, Dorukhan Toköz de Galatasaray'a geliyor diye bir takas haberi çıkmış. Özellikle Sergen Yalçın Emre Akbaba'yı istediğini, bu sebepten dolayı Dorukhan'ı Galatasaray'a gönderip Emre Akbaba'yı almak istediğini e, okudum gazeteden. Şimdi ben de e, bu haberi doğrulatmaya çalıştım ama e, Beşiktaş kanadından biraz bilgi toplamaya çalıştım. Ama net bir şekilde söylemeliyim, böyle bir şey söz konusu değil. E, zaten olması da biraz enteresan olurdu. Yani biraz mantıklı hareket edersek mesela şöyle yol izleyebiliriz. Galatasaray Dorukhan Toköz'ü ister mi? Galatasaray ister. Ama Beşiktaş Emre Akbaba'yı ister mi? İstemeyebilir. Bence istemez. Sebebi de şu. Çok sık sakatlık yaşayan futbolcuyu bir teknik direktör takımında görmek istemez. Bunu üzülerek söylüyorum ki Emre Akbaba yetenekli olan bir futbolcu. Ancak çok sık sakatlandığı için her teknik direktör şu an o riski alamaz. Çünkü e, oyun planında e, çok değerli bir parça olarak alır e, Emre Akbaba'yı e, Sergen Hoca ama sakatlıklarından dolayı oyun planı bozulur. E, tabii ki de yedek olarak değerlendirebilir veya farklı bir şekilde değerlendirir ama böyle transfer, risk transferleri yapmak istemez. Özellikle Beşiktaş'tan bahsediyorum. Çünkü maddi olarak yıpranmış bir Beşiktaş var. E, evet, takasa girecek ama e, ben Emre Akbaba'yı da Galatasaray'a göndereceğini zannetmiyorum. Hani böyle bir haber atılmış ortaya ama çok ihtimal vermiyorum. Ha şöyle bakalım. Dorukhan kanadında sizlere birkaç bilgi vereyim. Ee, Beşiktaş'ta Dorukhan devri kapanacak. Ya şimdi ya Ocak ayında ya da sezon sonunda. Çünkü Dorukhan'ın sözleşmesi bitiyor ve Dorukhan Beşiktaş'ta sözleşme yenilemek istemiyor. Bunu net ifadelerle size söylemek istiyorum. Dorukhan Beşiktaş'ta sözleşme yenilemeyecek. Ha, e, parada anlaşılamadığını biliyorum. E, ilerleyen günlerde farklı bir şey olabilir, anlaşırlar ama şu anda herhangi bir anlaşma söz konusu olmayacağını net ifade edeyim size. Ki e, sezon başında transferlerde de şöyle bir ibare kullanmıştım sizlere. E, bunu sık sık söyledim. Canlı yayınlarda olsun, bu tür yayınlarda. Dorukhan Beşiktaş'tan gidecek. Fenerbahçe'de e, İstiyor Dorukhan'ı. Galatasaray'da Fatih Terim de istiyor. Bunu da söyleyeyim. Ama bu takas yoluyla olacağını zannetmiyorum ki özellikle Beşiktaş'ın Emre Akbaba'yı isteyeceğini zannetmiyorum. Yani Galatasaray Emre Akbaba ile sözleşme imzalayacağı konuşuluyor ve bu T L cinsinden olacak. Bunu buradan söylemiş olayım. T L bandında verilecek. Yani Euro verilmeyecek. Ee, şimdi Dorukhan Beşiktaş'ta neden sözleşme yenilemiyor? T L bazında değil de Euro bazında para istiyor. Şimdi bu tip oyunculara, Türk oyunculara genelde Türk takımları T L üzerinden sözleşme öneriyor. Sebebi de şu. Biz Türkiye'de yaşıyoruz, sen Türk futbolcusun, biz sana T L verelim. Onlar da kabul ediyor. Ama şöyle bir durum söz konusu olursa kabul etmezler ki nasıl olur? Mesela yurt dışından bir teklif alır. bir nokta yedi milyon euro. Mesela Dorukhan'a bir nokta yedi milyon euro teklif gelirse e, Dorukhan haliyle Türk kulüplerinden de euro ister. T L istemez. Sebebi şu. Bana şuradan teklif geldi ve bana bu kadar para teklif edildi. Ben bu parayı istiyorum der. Ama yurt dışından herhangi bir teklif gelmezse Dorukhan da T L üzerinden imza atar. Ama yurt dışından teklif geldiği andan itibaren eurolar konuşulmaya başlar. O yüzden e, Dorukhan'a e, sakatlanmadan önce teklifler vardı. E, Euro cinsinden ama e, onlar değerlendirilmedi. Şimdi Euro istiyor. He. Diyeceksin ki ya işte Beşiktaş Galatasaray Euro mu verecek? Ben Euro vereceğini düşünmüyorum. Yurt dışından teklif gelmezse de T L bazında konuşabilir Dorukhan. Ama şunu net ifade edeyim tekrardan. Dorukhan Toköz kesinlikle Beşiktaş'ta sözleşme uzatmayacak. Eğer çok büyük bir e, anlaşma olmazsa, bir sıkıntı olmazsa e, Beşiktaş'tan ayrılacak. Beşiktaş'ta nasıl bir yol izleyebilir? Eğer Ocak ayında iyi bir teklif gelirse bonservis kazanma adına e, Dorukhan'ı elinden çıkartabilir. En azından bu şekilde kâra geçebilir ama ne Beşiktaş ne Fenerbahçe ben Ocak ayında Dorukhan'a teklif yapacağını düşünmüyorum. Sadece Dorukhan'a gelirse yurt dışından teklif gelir. O da şu anki performansına göre yurt dışından teklif gelme olasılığını e, düşürdüğünü söylemeliyim. Çünkü performans olarak eski Dorukhan yok. Bunu e, sizlere söylemek istiyorum kendimce tabii. Şimdi bir diğer transfer konusuna geldiğimiz zaman şimdi diyeceksin ki ya kardeşim yönetim değişiyor. İşte seçim var vesaire, transfer konuşuyorsun. Galatasaray hani e, yanlış anlamayın şimdi Abdurrahim Albayrak gibi e, konuşacağım. Galatasaray'da transfer e, dönemi hiçbir zaman bitmemeli. Bitmez de. Çünkü scout ekipleri çalışıyor e, ve listeler hazırlıyor. Fatih Terim scout ekiplerine nasıl tipte oyuncu istediğini aktarıyor ve scout ekipleri buna göre çalışıyor.
Ve scout ekipleri şu an maçları izliyor, oyuncuları analiz ediyor. Her taraftan, yani dünyanın dört bir yanını izliyorlar. E, yönetimin değişip değişmemesi buradaki transfer aksiyonunu kesinlikle aksatmayacaktır. Ve devam edecektir. Çünkü takımın başında Fatih Terim gelecek. Peki Fatih Terim kalacak, gelecek diye. Fatih Terim kalacak. Peki bu durumda oyuncuyla anlaş- anlaşılması durumunda transfer olur mu? E, yönetim gitmeden olur. Sonuçta Fatih Terim diyecek ki ben bu oyuncuyu istiyorum. Yönetim de öyle bir e, inisiyatif kullanırsa alabilir. Sonuçta takımın teknik direktörü istiyor. Yani bu, bu şekilde olabilir ama en azından şu an transfer görüşmeleri değil de oyuncu izlemeleri devam ediyor. Ben e, teklifler yapıldığını düşünmüyorum. Bunlar Ocak ayında kalacak. Hatta son günlere kadar kalacak. Bir diğer gündem konusu ise Marcao. Şimdi Leipzig'e gitmesi konuşuluyor. E, Sörloth'u da önce dediler ki Sörloth verilecek, takasta kullanılacak. Şimdi diyorlar ki e, biz e, Saracchi'yi size verelim, siz bize Marcao'yu verin, üstü on üç milyon euro para verelim. Şimdi bu tür takaslar olabilir mi? Yani dünya çapında konuşabilirsin, olabilir ama şöyle düşünmek lazım. Galatasaray Marcao'dan para kazanmak istiyor. O yüzden Marcao ve Sörloth, Marcao ve Sörloth transferi çok zor olduğunu düşünüyorum. Öyle bir şey olmayacağını yüzde yüz eminim. Bana bu sorular çok geldi Instagram üzerinden. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Bana destek veriyorsunuz, sürekli mesajlar atıyorsunuz. Bu kesinlikle olmayacaktır. İkinci kısma baktığımız zaman Saracchi, ee, Marcao ve bir on üç milyon euro bir para konuşuluyor. Ee, şimdi henüz Fatih Terim Saracchi konusunda emin mi? Ona bakmak lazım. Şimdi Saracchi sürekli sakatlık geçiren bir futbolcu maalesef. Ama performans olarak Galatasaray'a bir şeyler katıyor ve sol kanatta hareketlilik getiriyor. Ancak şuna bakmak lazım. Sürekli sakatlık geçiren bir futbolcuya yatırım yapılmaz. Ki e, Leipzig'de şu anda e, Sörloth'a ciddi derecede bir yatırım yaptı. Yani o yüzden Marcao ve Sörloth takasını unutun. Öyle bir şey yok. Bunu e, bence kafanızdan silin. Çünkü ciddi bir yatırım yaptılar. Bekleyeceklerdir son ana kadar. Ama uyum sağlamazsa bu sene değil de önümüzdeki sene yavaş yavaş Türk takımlarına konuşulur Sörloth. Ee, Saracchi artı on üç milyon euro para. Bu mantıklı olabilir ama ben Saracchi artı on üç milyon euro vereceğini düşünmüyorum Leipzig'in. Açık ve net söylüyorum. Ee, Galatasaray Marcao'yu göndermeli mi? Burada henüz bir karar verilmeli. Galatasaray Ocak ayında bir oyuncu satacak. Buna mecbur. Ama bu Marcao olur mu? Marcao'nun taliplisi varken elden çıkartılabilir. Bunda hemfikirim. Çünkü bir oyuncu değerini bulduğu an Hemen satmalısın. Laf, e, ben az önce ne dedim? Takımlar şu anda özellikle Galatasaray scout ekibi çalışıyor. Eğer ki e, Marcao'nun yerini doldurabilecek bir futbolcu bulunduysa Marcao satılır. İşte o zaman satılır. Ama ilk etapta ben Marcao'nun Galatasaray'da kalacağını düşünüyorum. Çok zor durumda kalınmazsa. Burada e, para kaynağı nasıl olabilir? Cagney'i satabilirsin. Feghouli'yi satabilirsin. E, Belhanda'yı satabilirsin. E, Falcao'dan bir beklenti olamaz. E, ve seçim olacak mı? Yönetim nasıl bu konulara hakim olacak? Bu da çok önemli. Ama Galatasaray dediğim gibi şu anda scoutlar çalışıyor ve bütün oyuncuları Fatih Terim'e söylüyor ve Fatih Terim de bunları değerlendiriyor. Ben e, özellikle Sorloth konusunda herhangi bir şey olacağını düşünmüyorum. Marcao Saracchi artı on üç milyon euronun da gerçekçi olmadığını söylüyorum açıkçası. Bunu da bana çok sordunuz. Ee, ben Galatasaray'da şöyle bir şey duydum açıkçası. Hemen sizlere aktarayım. Galatasaray daha çok genç, özellikle Fatih Terim genç scout transferleri istiyor. Nasıl ki e, bu scout ekipleri Moder'i buldu. Jozwiak'ı buldu. Hauge'yi buldu. Yani bir sürü oyuncu buldu. Ama Galatasaray'ın maddi anlamda çok büyük sıkıntısı olduğu için bunları alamadılar. Ee, yine Ocak ayında bu tip e, scout transferlerini göreceğiz, duyacağız. Şimdiden araştırmalara başladı. Ben birkaç tane isim almaya çalıştım ama henüz alamadım. Eğer alırsam hemen sizlerle paylaşacağımı e, söylemeliyim. Yavaş yavaş videomun sonuna geldim. E, bu arada Football Manager iki bin yirmi bir Galatasaray kariyerine başladım. Aşağıya ben link bırakacağım. Eğer e, Futbol Menajer e, oyuncusuysanız veya izlemek isterseniz, Futbol Menajeri öğrenmek isterseniz veya benimle e, farklı bir kariyer modunun heyecanını yaşamak isterseniz aşağıdaki linke tıklayarak Galatasaray tanıtımını izleyebilirsiniz. E, oradan da ilk bölümümüzü sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda yorumlarınızı aşağıya bırakırsanız birlikte e, konuşuruz, tartışırız. Ee, soru, görüş, eleştirilerinizi aşağıya bekliyorum. Eleştiriler dozajında olduğu zaman her türlü eleştiriye açık olduğumu söylemeliyim. Ee, videoyu beğendiyseniz abone olmayı, aynı zamanda like atmayı unutmayın. Aynı zamanda e, bizim kanalımıza katılarak da ekstra maddi destek sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.